Arkadaşlar, Takı Tasarım Atölyesi'nden herkese iyi günler. Bugün inşallah yine güzel bir Paracord bileklik yapımımız var. Bunun nasıl olduğunu inşallah en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışacağız. Bu arada bu videoda katkısı bulunan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Önerileri ve bize olan desteklerinden dolayı özellikle Cem Bey'e teşekkür etmek istiyorum burada. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki tane rengimiz olacak arkadaşlar bu modelde. Eğer ki paraşüt ipi temin edemiyorsanız, bulamıyorsanız fikir olarak ayakkabı botları olabilir arkadaşlar. Ayakkabı botlarının bağcıkları olabilir bakın. Bot bağcıkları olabilir. Bunlardan temin edilebilir. Hemen yapımıza geçelim arkadaşlar. İlk başta şu şekilde sarı ipimizi şöyle yakınlaştıralım biraz daha. Pardon, turuncu ipimizi şu şekilde ortalıyoruz ve arkadaşlar şimdi şunu şu şekilde şöyle yapıp yere bırakıyoruz arkadaşlar. Birinci şeklimiz bu. İkinci şeklimiz yine siyah ipimizi bu şekilde ortaladıktan sonra şöyle ipimizi ortalıyoruz ve şuradan geçiriyoruz arkadaşlar. İkinci pozisyonumuz da bu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi bu aradan iki ipimizi birden şu şekilde takıyoruz arkadaşlar bakın. Ortalı bir şekilde olmasına dikkat edelim. Ve şimdi bu şekilde iyice çekiyoruz arkadaşlar. Başı sıkı olması gerekiyor çünkü. Evet. Şimdi bu ölçüyü de şöyle parmağımızın gireceği bir ölçüde yapalım ki son biliyorsunuz stopper knot dediğimiz düğüm tekniğiyle yaptığımız düğümcüğün başı buradan geçebilsin arkadaşlar. Evet, üçüncü pozisyonumuz da böyleydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işimizi biraz daha kolaylaştırmak için isterseniz bunu bir bant yardımıyla bu şekilde yapıştırıp bu şekilde çektirebilirsiniz. Bizim kendi atölyemizde yapmış olduğumuz şu şekilde aparatımız var arkadaşlar. İnşallah size şöyle de göstereyim fikir olma açısından, eğer ki siz de isterseniz böyle bir aparat yapabilirsiniz arkadaşlar.
Buna benzer. Şimdi biz arkadaşlar ilk başta şöyle yapacağız. Şöyle yakınlaştıralım. Şu başlığımızı hemen şöyle takalım arkadaşlar. Şey olma açısından. Evet. Sabitlenmesi açısından da arkadaşlar. Normalde bu klipsli yapımlarda aslında yapılıyor. Biz bunda da kullanmak istedik. Yapımı daha iyi ve net anlatabilelim diye arkadaşlar. Evet. Biraz daha yakın almak istiyorum sizin için. Şimdi arkadaşlar yapımımıza hemen geçiyoruz. İlk başta yapacağımız işlem birinci bölüm bu. Arkadaşlar şöyle hemen gösterelim. Bu bir ve şöyle iki arkadaşlar. Ve bunu şuradan geçirdik. Bu 3 ve arkadaşlar şu da 4. Ve şimdi şunları çekiyoruz. Evet. Biraz daha yakınlaştırayım isterseniz sizin için. Evet. Çok yakın oldu. Ve şimdi arkadaşlar şunu şöyle alttan alıyoruz bakın. Alttan aldıktan sonra şu şekilde bu ipimizi biraz uzaklaştırayım görmeniz için. Bu ipimizi şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şu ipimizi de şu şekilde koyuyoruz bakın. Ve şimdi bu ipimizi şu aradan geçiriyoruz. Bu şekilde bu ipimizi de bu aradan bu şekilde geçiriyoruz. Pozisyonumuz bu. Ve şimdi şöyle geriye çekip bu şekilde sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Çok fazla sıkmayalım. Normal bir sıklık olsun. Evet. Ve şimdi tekrar birinci pozisyon, ikinci pozisyon, üçüncü pozisyon ve dördüncü pozisyon arkadaşlar. Şöyle çektikten sonra da bunları çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Tekrar aldık. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra bunu bu şekilde aldık. Bunu da bu şekilde aldıktan sonra bu sefer şöyle geriye çekip şöyle sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde böyle yapıyoruz. Evet. Ve şimdi bir, ikinci pozisyon, üçüncü pozisyon, şöyle dördüncü pozisyon. Şimdi şöyle çekiyoruz ve bu şekilde beraber destekliyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar ta ki sona kadar. Arkadaşlar bu şekilde sonuna kadar geldikten sonra şimdi son bir iki örgü yapacağız, normal örgü ve ondan sonra stopper knot dediğimiz, yani durdurucu düğüm dediğimiz düğümü yapacağız arkadaşlar ki karşı tarafa geçtiğinde çıkmasın diye. Evet, şimdi şöyle bir çevirelim aparatımızı sizin görmeniz açısından. Arkaya alalım. Evet. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum sizin için ki daha iyi görebilelim. Evet. Şimdi arkadaşlar son düğümü yaptık. Bakın normal geldik aşağıya kadar. Son çapraz düğümümüzü yaptık. Ve ondan sonra arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Şunu şu şekilde alıp bunu da şuradan şöyle karşıya aldık. Bu bir. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Bunu aşağı şuradan alıyoruz arkadaşlar. Bu iki. Ve şimdi tekrar aynısını yapıyoruz. Bu şekilde. Ve şimdi tekrar tam tersini. Ve bu şekilde arkadaşlar sona kadar, pardon yanlış oldu. Sona kadar bu şekilde gideceğiz arkadaşlar hep beraber. Yani bilek ölçünüzün boyuna kadar arkadaşlar böyle gidiyoruz bakın.
Evet. Arkadaşlar şu şekilde sona kadar geldikten sonra son size stopper knot dediğimiz durdurucu düğüm tekniğini kullanarak bunu bu şekilde topuz yapacağız ve güzel bir kare oluşmuş olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şeklimiz buydu. Şimdi şu ikisini şöyle yan tarafa alıyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle görebiliyor musunuz? Evet. Aldıktan sonra arkadaşlar şu ipimizi şuradan şöyle geçirelim. Evet. Geçirdikten sonra da şunu kaldıralım ve şu ipimizi şuradan şöyle geçirelim arkadaşlar. Evet. Ve şimdi bu ipleri dengeli olarak çekelim. Şöyle. Evet. Bu şekilde bakın arkadaşlar kare bir düğüm olmuş oldu. Evet. Şimdi şunu yerinden bir çıkartalım arkadaşlar. Ki daha iyi yapabilelim diye. Şöyle çıkartalım bunu. Evet. Evet. Bu şekilde sonumuzu çıkardık. Arkadaşlar bakın şöyle göstermek istiyorum size. Bu şekilde oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları iyice sıktıktan sonra tam şöyle diplerinden şöyle kesip ondan sonra hafif hafif şöyle yakıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle çakmakla veya elimizle. Çakmakla yaparsak daha iyi olur ya, elimiz kirlidir. Parmak izini bile çıkartabiliyor. Burada arkadaşlar handayız biz. Sayılgan Uluca Pasajı diye bir pasajdayız Bursa'da. Ondan dolayı insan sesleri olabiliyor İnşallah. Bu yüzden dolayı bizi mağdur görürsünüz arkadaşlar.
Pek çok fazla geldiğini zannetmiyorum ama sonuçta iş yeri. Giren ve gelen insanlar oluyor. Evet, bakın bu şekilde kare düğümümüzü de yapmış olduk. Evet. Ve şimdi bunu şuradan geçiriyoruz. Ve bilekliğimizin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet. Ve bu şekilde bir bileklik sahibi oluyoruz arkadaşlar. Bunu dediğim gibi bilek ölçünüze göre istediğiniz boylarda yapabilirsiniz. Yani uzun, kısa, bileğiniz kalındır veya incedir. O şey değildir arkadaşlar. O sizin kendi bilek ölçünüzdür. Evet arkadaşlar, bugünlük inşallah yapımımız bu kadar. Eğer ki size faydalı olabildiysek ne mutlu bize arkadaşlar. Tekrar bu videoda bize katkıda bulunan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum yorumlarından dolayı. Bizi geliştirme amaçlı arkadaşlar yorum ve önerilerinizi bekliyoruz inşallah. Eğer ki bu konuda bize yardımcı olursanız çok teşekkür ederiz ve minnettarlık duyarız arkadaşlar. Ve böyle bir aktivite bileklik olur, kolye olur, resim olur, farklı şeyler olabilir. Yani bütün aktiviteleri yaparken aklımızdaki kötü düşünceleri bir kenara bırakıp yaptığımız işe odaklanalım ve her yaptığımız işe başlarken kötü düşünceleri ve kötü fikirleri aklımızdan çıkartalım. Ve aynı zamanda buna katkı ve destek olsun diye yaptığımız kötü bir iş varsa veyahut da sevmediğimiz huyumuz varsa her yaptığımız aktivitede mutlaka ondan da vazgeçmeye çalışalım ve vazgeçelim arkadaşlar. Bunu ilk başta kendime, sonra siz değerli izleyenlere söylüyoruz arkadaşlar. İnşallah bu konularda başarılı olursak dünyada yaşamak daha güzel ve daha huzurlu olur arkadaşlar. Ve mutluluk içinde yaşar ve gideriz arkadaşlar. Evet. Herkese tekrar çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için sabırla. Hoşça kalın efendim.